Bilecikli Beşiktaşlılar olarak biz taraftarlar bir araya geldik. Bugün iki tane kupamızı kutlamak için buradayız. Pandemi nedeniyle kutlamamızı yapamadık. Rötarlı olarak yaptık. İnşallah pandemi sürecini en kısa zamanda atlatırız da bundan sonraki şampiyonluklarımızı zamanında daha coşkulu bir şekilde kutlarız. Buradan bütün Beşiktaşları tebrik ediyorum. Diğer takımları da aynı şekilde güzel mücadele ettiler. Güzel bir lig geçirdik. Herkese başarılar diliyorum.
Evet, Bilecikli Beşiktaşlar olarak bugün her zamanki gibi görüyorsunuz coşkumuzu. Biz Beşiktaşlar olarak gerçekten büyük bir kitleyiz şu anda Bilecik'te. Ve Bilecik'te elimizden geldiğince bütün maçlara böyle organizasyonları yapmaya çalışıyoruz elimizden geldiğince. En son geçtiğimiz günlerde oynanan Beşiktaş Antalyaspor maçında da biz zaten İzmir'deydik kendi arkadaşlarımızla. Türkiye'den 250 kişinin girdiği maçta sağ olsun yöneticilerimiz bizlere de yer tanımışlar. Sağ olsunlar, onlara da buradan teşekkür ediyoruz. Başkanımıza, tüm Beşiktaşlara buradan teşekkür ediyoruz. Çifte kupayla, çifte zaferle bunları bize yaşattıkları için.
Şampiyon Beşiktaş! Oley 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 oley!
Ölmeye geldik Beşiktaş! Beşiktaş seninle ölmeye geldik Beşiktaş!
Herkese teşekkür ederiz. Herkese.